<clears throat> Gözlerin bir yıldız, gecenin en derinliklerinde parlıyor. Sesin sanki bir melodi, kulaklarımda bir yankı şeklinde yükseliyor. Her adımın sanki bir dans şeklinde, güzel dans ediyorsun. Sen hep yanımdayken dünya sonsuz bir aşk içinde kalır. Gözlerin bir yıldız, gecenin en derinliklerinde parlıyor. Sesin sanki bir melodi, kulaklarımda bir yankı şeklinde yükseliyor. Her adımın sanki bir dans şeklinde, güzel dans ediyorsun. <clears throat> Sen hep yanındayken dünya sonsuz bir aşk içinde kalır. Gecenin koynunda hayallerimizle yaşıyoruz. Seninle geçirdiğimiz her anılar ömrümüzün sonuna kadar hep yanımızda olacak. Prensesim, düşlerimizde yankılanan bizim en güzel sesimiz burada. Sonsuz bir aşk bu. Seninle biz elden ele hep yakınız prensesim benim. Sen ne güzel bir prensessin. Hayalimin gerçek güzelisin. O güzel bakışın beni çok mutlu ediyor. Seninle gerçekleşen hayal bir başka güzel prensesim benim. <clears throat> Birlikte hayal kurarken dünya bile daha da şenleniyor. Seninle geçen her anımız bir sevgiye dönüşüyor. Yüreğimizde bile bir aşk oluşuyor. Senin gülüşünle bir bahar geliyor. Etrafımızda sonsuz bir sevda. Her gün sonsuza kadar sürecek seninle.
Sen ne güzel bir prensessin, hayalimin gerçek güzelisin. O bakışın beni çok mutlu ediyor. Seninle gerçekleşen hayal bir başka güzel prensesim benim. Sen ne güzel bir prensessin, hayalimin gerçek güzelisin. O güzel bakışın beni çok mutlu ediyor. Seninle gerçekleşen hayal bir başka güzel prensesim benim.